Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de ben Doğu Hoca ve yanımızda Türkan Hoca var.
Türkan Hoca.
Ve hocamızla edebiyatı sizlerle beraber işleyeceğiz.
Roman. Bugün romanı öğrenelim.
Romanı öğrenelim.
Romanın özelliklerini öğrenelim. Ee, konularına göre romanları öğrenelim. Yani romanla ilgili ne varsa öğrenelim bugün.
Öğrenelim hocam.
Bir bakalım.
Ve bizim sizden istediğimiz şu hocam.
Buyurun.
Öğrenci mantığıyla yaklaşıyorum.
Tabii ki. Soru.
Ya, soru zaten kesin olacak da e, önemli yerleri bana şöyle bir hocam buraya çok dikkat edin, buraya dikkat edin şeklinde çıkmış sorularda da tabii ki de önemli bir şey.
Hı. Tabii ki. Tamam. Ş- söyleyeceğiz. Çıkmış sorumuz da var bu arada.
Var mı hocam burada o zaman süper.
Bu konuyla ilgili var. Ee, şimdi ilk önce romanın tanımıyla bir başlayalım.
Buyurun hocam.
Roman dediğimiz şey ne hocam? Yaşanmış ya da yaşanabilir e, olayların insan, yer, zaman çerçevesi içinde anlatıldığı edebi türe diyoruz.
Türler.
Yaşanmış ya da yaşanabilir olayların insan, yer, zaman çerçevesi içerisinde anlatan edebi türümüze biz roman diyoruz.
Yer. Hı hı.
Roman türünün ilk örneği, bizde ilkler önemli hocam.
Ha, ilkler önemli.
İlkler soruluyor. Roman türünün ilk örneğini on altıncı yüzyılda İspanyol yazar Cervantes, Michel de Cervantes, Cervantes'i bilin, genelde böyle soruyorlar. Cervantes'in yazmış olduğu Don Quixote adlı eserdir.
Don Quixote.
Dünya edebiyatındaki ilk örneğine baktığımızda İspanyol bir yazar veriyor. on altıncı yüzyılda Don Quixote, Cervantes yazmış Don Quixote.
Don Quixote.
Türk edebiyatında ise romana baktığımızda hocam Tanzimat edebiyatına kadar roman bizde yok. Tanzimat edebiyatında roman türünü biz tanıyoruz.
Hı hı.
Ve ilk örneğini de nasıl vereceğiz? Tanıyabilmemiz için çeviri yapmamız gerekiyor.
Ha, çeviriyle.
İlk örneği çeviriyle gelmiş. Karşınıza gelir mi? İlk yerli roman geldiyse ilk çeviri roman neden gelmesin?
Gelir.
Gelir karşınıza. Türk edebiyatındaki ilk çeviri romanımızı kim yapmıştır? Yusuf Kamil Paşa yapmış.
Tamam.
Peki kimden yapmış? Şuraya yazayım hemen size. Fenelon. Aslında yazmışız da. Fenelon'dan yapmış. Peki çevirdiği romanın adı ne?
Telemak.
Telemak. Tekrar ediyoruz. İlk çeviri romanımızı Yusuf Kamil Paşa yapmış. Fenelon'dan yapmış. Çevirdiği eserimizin ismi de Telemak'tır.
Telemak.
Telemak ilk çeviri romanımızdır. Daha sonrasında biz çeviriyle bu türü tanıdık hocam. İşte soru geldi dedim ya. Soruldu. Hemen söyleyeyim. Yani edebiyatımızdaki ilk yerli roman aşağıdakilerden hangisidir dendi ve şıklarda vardı. Taşık Talat ve Fitnat.
O zaman Şemsettin.
Bakalım. Türk edebiyatında olayıyla, kişileriyle, her şeyiyle ilk yerli romanımızı kim yazmıştır? Şemsettin Sami. Hangi eser? Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat. Hocam şurayı sordular.
Şurayı da sorabilirler. Yani ilk yerli romanımız hangisidir dediler. Taşuk, Talat ve Fitnat. İlk yerli romanımızı kim yazmıştır sorusunu da sorabilirler. Kimmiş hocam? Şemsettin Sami'ymiş.
Şemsettin Sami. Fitnat değil mi hocam?
Evet, Fitnat. Taşuk, Talat ve Fitnat. Talat ve Fitnat'ın aşkı demek.
Aşkı.
Bir e, aşk romanı.
Taşuk, aşk.
Şimdi ilk yazılan romanlar batılı örneklerin taklitleridir. Neden? Çünkü bu tür bizim edebiyatımızda yok.
Yoktu.
E, olmayan bir türü yeni yeni tanıyoruz. Tanıdığımız e, kişilerden de tanıdığımız e, edebiyat dünyasında biz taklitle başlayacağız. Daha sonra ilk dönem yazarları kimden alıyoruz? Biz özellikle bizde Fransızların etkisi olacak Tanzimat döneminde.
Hmm.
Fransız romantizm akımının örneklerini almışlardır. Romantizm akımının etkisinde yazacaklar ki bahsedeceğiz zaten. İlk dönem romanlarında peki neler işlenmiş? Romantik aşklar ve o dönemin en önemli konularından bir tanesi yanlış batılılaşma.
Romantik aşklar.
Soru olarak gelebilir karşınıza.
Hmm.
İlk dönem romanlarındaki konularımız nelerdir diye yanlış batı, aynen yanlış batılılaşma ve romantik aşklardan bahsediyoruz.
Romantik aşklar
Peki başka bu dönemde, Tanzimat döneminde önemli romanımız var mı bizim bu türü tanıdıktan sonra?
var.
Var. Soru gelir mi? Gelir. Söyleyelim hemen. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası'nı yazmış. Özelliği neyi peki?
İlk realist roman.
Edebiyatımızdaki ilk realist romandır. Aynı zamanda yine gelme ihtimali var. İlkler önemli. İlkleri bilin, yazın bir kenara, not edin muhakkak. Namık Kemal'in İntibah adlı eseri ilk edebi romanımızdır.
İlk edebiyat.
Ee, Ahmet Mithat'ın yine bu dönemde yazmış olduğu Felatun olacak. Felatun Bey ile Rakım Efendi bir ilk değildir ama önemli bir roman olarak gelecek karşımıza.
Hı hı. Gönderdim hocam.
Evet. İlk yerli romanımız neydi Doğu Hocam?
Yerli romanımız mı?
Evet.
Bizim yazdığımız mı?
Bizim bizim tabii.
Talat'ın Aşkı hocam, ben böyle.
Ay, Taşık, Talat'ı hatırlarsanız şıklarda bulursunuz zaten.
<laughs> Talat'ın Aşkı. Talat'ın Aşkı.
Taşık, Talat ve Fitnat Şemsettin Sami'ydi.
Fitnat. Sami'nin.
İlk edebi romanımız Namık Kemal İntibah.
Hemen not oldum. Hı hı.
İlk realist Recaizade, zaten R ile başlıyor, Araba Sevdası.
İlk realist Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası. Hı hı.
Şimdi Servet Fünun Edebiyatı dönemine baktığımızda Tanzimat döneminde biraz daha amatördük. Çünkü yeni tanıyorduk. Ama artık biz bu türü tanıyoruz.
Hı hı.
Tanıdığımız için ne diyorum? Ustalık dönemimiz burada artık.
İlk usta romanlar.
İlk usta romanlar ve usta yazarlar bu dönemde yetişecekler ve kendilerini bu dönemde gösterecekler. Ee, bu yazarlar aşk ve acıma gibi konuları işleyecekler.
Acıma.
Tanzimat'ta yanlış batılılaşma vardı. Bu önemliydi bizim için. Burada ise aşk ve acıma konu olarak gelecek. Peki bu dönemde Servet-i Fünun denince hocam aklımıza bizim iki tane isim gelmeli.
Hı.
Bu iki tane isim bizim için çok önemli.
Halit Ziya.
Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf bu dönemin en önemli iki romancısıdır. Mehmet Rauf bir ilki yazmıştır. Bahsedeceğiz hemen şurada. Mehmet Rauf Eylül isimli bir roman yazıyor hocam. Edebiyatımızdaki ilk psikolojik romandır. O yüzden önemlidir. İlklere ne dedik?
Önemli.
Sorulabilir, önemli.
İlk psikolojik roman.
Kesinlikle İlk psikolojik romanımız Mehmet Rauf tarafından yazılmış Servet Fünun dönemi ve romanımızın ismi de bizim Eylül. Ondan sonra Halit Ziya Uşaklıgil May ve Siyah'ı yazıyor. Batı roman tekniklerine uygun olan ilk modern romanımız.
Hı hı.
Yani artık batılı tekniğe tamamıyla uyduğumuz, onu kendimiz pratize edebildiğimiz, yazabildiğimiz, aynen öyle biz yetiyoruz artık kendimize.
Yani kendi kendimize artık çeviri yapmıyoruz, biz yazıyoruz. Hı.
Bu da May ve Siyah'ta Halit Ziya Uşaklıgil ile karşımıza gelecek hocam. Bu yüzden e, ilk dönem Tanzimat dönemi bizim çıraklık dönemimiz, Servet Fünun dönemi bizim neyimiz hocam?
Önemli.
Ustalık dönemimiz diyebiliriz.
Bir de orada hocam Aşk-ı Memnu yazıyor.
Aşk-ı Memnu Halit Ziya Uşaklıgil'in romanlarından bir tanesi.
Önemli bir eser herhalde.
Aynen. Ee, Halit Ziya önemli bir romancıdır. Batılı anlamdaki teknikte e, modern romanları yazan kişidir. Aşk-ı Memnu da bu e, tekniklere uygun bir romandır. Ve e, en bilinen romanlarından bir tanesi May ve Siyah ve Aşk-ı Memnu'yu muhakkak bilmemiz gerekecek. Geldik hocam bin dokuz yüz ondan e, sonraki kısımlara.
bin dokuz yüz onlara.
Şimdi bin dokuz yüz ondan sonra bizim milli duyguların ağır bastığını göreceğiz.
Çünkü artık
Çünkü artık ne var hocam? Milli edebiyat dönemi dediğimiz dönem, milli mücadele, mücadele dediğimiz döneme denk geliyoruz.
edebiyat dönemi var.
O yüzden bu dönemde e, edebiyattaki bütün türler için bunu söyleyebiliriz. Toplumdaki değişim, gelişim, toplumda ne varsa edebiyata yansır hocam.
Yani sosyolojiden etkilendiği için toplum oluyoruz.
Kesinlikle toplum biliminden yararlanıyor zaten. Dolayısıyla gelecek. E bin dokuz yüz on birde biz Milli Edebiyat dönemi denilen bir edebiyat dönemine geçiş yapacağız. O dönemde de bizim milli duygularımız ağır basacak. Bunu da biz ne yapacağız? O dönemin romanlarında konu olarak göreceğiz.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye isimli romanı, ee, Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu isimli, buyurun.
Romanı.
Reşat Nuri Güntekin'in birlikte yazacağız ama Çalıkuşu romanı bu dönemin önemli örnekleri arasındadır. İlk mi? Hayır, bunlar ilk değil ama bu dönem için önemli romanlardır. Ee, bu dönemde ne dedik hocam? Ne var? Kurtuluş Savaşı var.
Kurtuluş Savaşı.
E, Kurtuluş Savaşı varsa o zaman ben neyi konu edineceğim?
Savaş.
Kurtuluş Savaşı'nı konu edineceğim, bu savaşı ve Ulusal Modernleşme Hareketi'nin etkisiyle köy romanı gelecek bunun devamında.
Hı.
Zaten ben Milli Edebiyat döneminde Anadolu'ya ve köylüye gidiyorum ya, devamında da köy romanı dediğimiz bir roman türü, e, sanatçıların bu anlayışıyla yazmış oldukları romanlar gelecek. bin dokuz yüz altmış sonrasına baktığımızda ise bu sefer toplumcu romanlar yazılmaya başlanacak. Ne demek hocam toplumcu romanlar?
Yani toplumu ilgilendiren yazıyor.
Toplumu ilgilendiren konuları değil mi ele alacaklar? Aynen öyle. Yani toplumda kim var? Halk var, işçi var, emekçi var. Bunların problemleri var, köylü var, köylünün problemleri var.
Hı hı.
Bu dönemdeki romanlarda artık ben ne yapacağım? Bunları konu edinmeye başlayacağım kesinlikle.
Bunları ilk konu edineceğim.
Ee, romanlar konularına ve etkilenmiş oldukları edebi akımlara göre türlere ayrılırlar. Demek ki romanı ben neye göre ayırabilirim sorusuna cevap olarak ne diyeceğiz? Bir, konusuna göre, iki, edebi akımına göre.
Edebi akımlara göre ayırabilirim. Bir de konusuna.
Bu iki e, özelliğe göre ayrım yapıyorum. Peki konusuna göre baktığımızda sosyal, tarihi, macera, psikolojik, fantastik bunlar konularına göre romanlardır.
Tarihi.
Realist, naturalist, modernist, postmodernizm akımına göre de roman çeşitlerimiz var. Bunlar da akımına göre. Şuraya bir yıldız koyayım mı Doğu Hocam?
Hı hı.
Biz de dedik ki aşağıdakilerden hangisi akım, edebi akımına göre roman çeşitlerinden biridir?
A. Naturalist, B. Realist, C. Macera, D. Postmodernist.
Macera değil, macera.
Macera.
Yani konusuna göre ve edebi akımına göre bir soruyla da aynen karşınıza gelebilir.
Güzel soru gelir diyor.
Geldik şimdi konularına göre roman türleri. Hangi konuyu işliyorsa, hangi konuyu baz alıyorsa ona göre bir isim alıyor. Sosyal romanla da başlayalım. Sosyal, ne, sosyoloji bitti hocam.
Yani sosyoloji toplumu ele alacak. Bitti.
Toplum sorunlarını konu alan romanlardır. Bunu biz kendi içerisinde hocam üçe ayırıyoruz. Tezli roman, töre romanı, yergi romanı. Üniversiteden mezun olmak için yazmanız gereken şey ne hocam?
Tez,
Tez. Buradan aklımıza gelsin. Tez, o zaman bu romanlarda ne var hocam?
bilimsel.
Bilimsel verilerle yaklaşıyorlar bu romandaki olaylara. Üniversiteden mezun olabilmeniz için tez yazmanız gerekiyor.
Hmm. Tez yazmam gerekiyor.
Buradan bir bağlantı kuralım. Bilimsel verilerle yaklaşıyorlar. Onun dışında toplumdaki inanç ve gelenekler toplumun töresini oluşturmaz mı zaten?
Evet, inanç, gelenek, töre.
Bunları anlatanlara töre romanı diyeceğiz.
Töre romanı.
Toplumdaki olayları eleştirenlere de biz yergi romanı diyeceğiz.
Yergi. Yergi zaten eleştiri anlamına geliyor.
Eleştiri demek aynen öyle. Toplumdaki olayları eleştirenlere de biz yergi romanı diyeceğiz.
Yermek, yergi.
Sosyal roman kendi içerisinde tezli roman, yergi romanı ve töre romanı olmak üzere üçe ayrılacak, toplumdan bahsedecek, toplumun e, sorunlarından.
Hmm.
Peki örneklerimize bir bakalım. Dünya edebiyatından Victor Hugo'nun yazmış olduğu Sefiller. Burada Victor Hugo'nun yanına koyuyorum çünkü bizim kitabımızda e, metni var. Kitabımızdan direkt metin alıp oradan sordukları için bence Victor Hugo'nun Sefiller isimli romanını bilin. Hatta ben, şeyi de söyleyeyim, kahramanı Jean Valjean bir e, kürek sürgünüdür kendisi.
Yani sorarlar.
En azından Victor Hugo'nun Sefiller romanını dünya edebiyatı için bilin. E, sınavda genellikle bizim Türk yazarları soruyorlar ama e, kitabımızda metni olduğu için ben bilmeniz e, gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, Emile Zola'nın Meyhanesi ise tezli roman olarak gelecek karşımıza.
Yaşar Kemal'in yazmış olduğu İnce Mehmet bir eleştiri yergi romanıdır.
Hı hı.
Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı ise töre romanı olarak gelecek karşımıza.
Töre romanıdır.
Türk Edebiyatı'ndaki örnekleri bilmemizde fayda var. Eğer bir ilkse kesinlikle bileceğiz ama.
Evet, tarihi roman. O zaten önemli demiştik.
Tarihi roman, hocam konusunu nereden alacak o zaman?
Tarihten alacak hocam.
Tarihten alacak. Tarihe mal olmuş kişileri kendine konu edinecek.
Fatih Sultan Mehmet.
İlk örneğini kesinlikle ilk örneğini e, Walter Catt'in vermiş olduğu Waverley adlı eser demiş.
Hı hı.
Soru gelir mi gelmez bundan. Sormazlar size dünya edebiyatındaki şeyini. E, bilgi olarak kalsın. Ee, onun dışında Gogol'un Toros Bulba, Victor Hugo'nun Notre Dame, e, Notre Dame de Paris şeklinde veriyoruz.
Tüm Paris.
Aynen. Alexander Dumas'ın Monte Cristo ve Üç Silahşörleri. Benim için önemli olan, hocam nereden soru gelir? Soru gelir. Bitti. Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğini bilmen gerekecek.
Hmm.
Kim vermiş Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğini?
Namık Kemal.
Namık Kemal vermiş. İsmi ne eserimin?
Cezmi.
Cezmi. Bunu bilmek zorundasın. Burada Cezmi edebiyatımızda verilmiş olan ilk tarihi romandır ve bunu Namık Kemal yazmıştır. Namık Kemal bir şey daha yazmıştı. İlk edebi romanı yazmıştı. İntibah. Bunu da hatırlatalım hemen.
İntibah.
Yine Tarık Buğra'nın Küçük Ağası, Kemal Tahir'in Devlet Anası e, tarihi romanlar içerisinde bilinen romanlardır. Bilginize. E, macera, serüven romanı dediğimiz şey. Şimdi serüven, macera hocam günlük müdür? Her gün yaşadığımız bir olaya biz macera, serüven diyebilir miyiz?
Yok hocam.
Hayır.
Nerede?
O zaman günlük yaşamda her zaman ne olmayacak?
Rastlanmayan.
Rastlanmayan, şaşırtıcı, sürükleyici, esrarengiz olayları anlatan romanlara diyeceğiz biz bunu. Kendi arasında da hocam polisiye ve egzotik romanlar olarak ikiye ayrılacak. Şimdi bu bununla ilgili yine dünya edebiyatından isimler var. Agatha Christie'nin Sessiz Tanı, Pierre Loti'nin İzlanda Balıkçısı egzotik bir romandır. Jules Verne'in İki Sene Mektep Tatili ve Daniel Defoe'nun, bunu bilmemizde yarar var çünkü çok bilinen bir eserdir.
Robinson Crusoe.
Robinson Crusoe önemlidir. Bizim edebiyatımızda kim var? Polisiye romanda şu an en çok tanınan isim Ahmet Ümit'tir. Bab-ı Esrar isimli eseri. Yine Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Hasan Mellah isimli roman ve Peyami Safa'nın Cingöz Recai Türk Edebiyatı'nda macera romanı örnekleri arasında gelir karşımıza.
Ve psikolojik roman.
Geldik psikolojik romana. Şimdi ruhun derinliklerine inerek diyor ki bilinç altındaki gizemli isteklerin açığa vurulduğu romanlardır. Yani insanın ruhunu ve bilinçaltını konu edinecek burada.
Hı hı.
Ee, ilk örneğini Madame de Lafayette'nin verdiğini söylüyoruz. Ee, soru gelir mi? Bizim edebiyatımızda ilk örneği olduğu için gelir. Ee, Dostoyevski'nin Suç ve Cezası yine bilinen önemli bir romandır.
Ama
Mehmet Rauf soru olarak gelir. Aması bu. Eylül'ü bileceğiz.
Mehmet Rauf Eylül.
Benim edebiyatımda verilmiş olan ilk neymiş?
Psikoloji.
Psikolojik romanmış. Gelirse soru buradan gelir. Bilginize kim yazmış? Mehmet Rauf. Peyami Safa'nın yazmış olduğu Matmazel e, Noralya'nın koltuğu olacak bu. Matmazel Noralya'nın koltuğu da yine psikolojik roman olarak gelir. Şu ana kadar anlattığımız konularına göre romanlardan iki tane soru gelirse nereden gelecek hocam? Tarihi romandan gelir.
Tarihi romandan gelebiliyor.
Çünkü Cezmi, Namık Kemal edebiyatımızdaki ilk tarihi romandır. Yine psikolojik romanda Mehmet Rauf'un yazmış olduğu Eylül e, ilk psikolojik romandır.
Eylül.
Sorunun gelme ihtimali çok yüksektir bilginize.
Evet hocam, bitmişiz.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.